Başardın.
Başardım.
Tebrikler. Evet. Trekking yürüyüşümüz devam ediyor. Burada sık kavak ağaçları var. Arkada yüksek vadi. Kar yağışı da miskin bir şekilde atıyor. Gerçekten güzel bir hava var. Biz de parkuru bir geçiş yaptık. Doğal ağaç devrilmiş. Nehirden bu tarafa geçiş yaptık. Düşme ihtimaline karşı tabi biraz temkinli davrandık. Ama her şeye rağmen başarılı bir şekilde yürüyüşümüze devam ediyoruz.